Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte yine bir farklı konseptle beraberiz. Bugün konseptimizde bir şeyler yiyeceğiz yine. O yüzden videoyu izlemeden önce yemeklerinizi hazırlayarak videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün MMY Donuts'tayız. MMY Donuts'ta proteinli donutlar yiyeceğiz. Ve bir o kadar da lezzetli olan farklı donutlar var. Bunları deneyeceğiz. Cheat meal yapacağız. Yanımda Canan Workout var. Evet. Hadi bakalım video başlasın.
Missing someone. Love with all your.
Şimdi arkadaşlar mekana geldik. Mekan bayağı minimal. Şimdi protein donutları sizlere tanıtmak istiyorum. Bunların her birinde 30 gram protein var ve birincisinden başlamak istiyorum. Bunun hamuru Flavor Dream'li arkadaşlar. Üstünde de protein bar var. İçerisinde de protein tozu kullanılmış. Dolayısıyla bu görmüş olduğunuz bir şey sıfır ilave şeker içeriyor. Sadece Flavor Dream'den gelen tatlandırıcı var ve 30 gram protein var. Bu cookie'li arkadaşlar. Bu da aynı şekilde 30 gram proteinli. Fakat bunun üstündeki bu cookie'ler normal şekerli. Yani sadece orada şeker var diyebiliriz. Üstüne de çilek koymuşlar. Bu benim en çok merak ettiğim, içerisinde sağlıklı yağlar var. Hani üstünde de görmüş olduğunuz gibi ceviz, badem vesaire var. Ve bu da 30 gram proteinli ve bu çok daba daba duruyor. Vallahi bundan da yiyeceğim mutlaka. Yani hepsi arkadaşlar söylemiş olduğum gibi 30 gram proteinli. Ben donut yemeyi çok seven bir insanım. Bu Krispy Kreme'den falan ara sıra cheat meal'lerde yemeye çalışıyorum. Ama bu aralar dikkat ettiğimden dolayı donut yemiyordum. Bir baktım proteinli donut var. Hemen denemek istedim. Burada arkadaşlar ekstradan normal donutları var. İşte lotuslu, Belçika çikolatalı, Nutella dolgulu vesaire vesaire. Bunların şöyle bir özelliği var. Ben Tarık abiye buradan selam gönderiyorum. Tarık abi bu üstüne konulan çikolataları Almanya'dan getiriyor. Belçika'dan getirtiyor. Dolayısıyla bunların tadı bir ayrı başka olacaktır ama onu ben değil Canan yiyecek. Onu da geri dönüşlerini mutlaka alırız. Lafı fazla uzatmadan. Ama burada altta da ekstradan lotuslar var. Bu lotuslu hiç denemedim. O kadar. Sen denedin mi?
Yedin ya, sen yedin, lotuslu yedin.
Lotuslu yedin mi? Neyse bir daha deneriz bugün galiba.
Evet, lotuslu yedim.
Şimdi arkadaşlar deneme kısmına gelelim. En çok merak ettiğim olanlardan bir tanesini şimdi deneyeceğiz. Brownie'li. Hadi bismillah. 30 gram protein şu an mideye geliyor. Çok iyi.
Güzel mi?
Bayağı. Oo. Bak ilk önce brownie'yi ısıracağım.
Şey normal şeylerden farklı mı donutlardan? Onlar şekerli oluyor ya böyle, ben sevmiyorum mesela.
Baymıyor.
Hı. Ama çok güzel duruyor zaten.
Mesela normalde senle Krispy Kreme'de yemiştik ya.
Hı hı.
O ısırdıktan sonra şakaklarında bir şey oluyor.
Şey geliyor mu peki, böyle protein yaban tadı oluyor ya, o geliyor mu yoksa bir tatlı gibi mi?
Tatlı gibi ya.
Hı.
Flavor Dream'in özelliği bu zaten bak. Şu içerisindeki kremayı da göstereyim. Ya mutlaka denemelisin bunu. Son bir ısırık daha alayım. Bu manyak olaymış ya.
Ama bayağı da büyük ya.
Hı hı.
Bitmedi.
Evet, Canan bir ısırık aldı ve içerisi full krema dolu. Bueno dolgulu.
Çikolatası da bu arada şeylerden değil. Hani mesela Oreo yerine başka bir şey koyuyorlar ya, bunlar kendileri tıpatıp aynısını koymuş yani, farklı bir çikolata değil.
Hı hı. Annem afiyet olsun, sen ye bakayım şimdi.
Kaliteli yani, onu söylüyorum.
Bunlar bizi kesmedi. Ben bir tane protein barlı olandan aldım. Bir tane de bu sağlıklı lotuslu yemek istemedim ya son dakika.
Ya bence lotuslu yeseydin ya. Ya bunlar da gene yani çikolata olacak zaten.
Şimdi tekrardan tanıtayım. Bu protein barlı olan, bu sağlıklı yağlar içeren. Bu da Canan'ın seçtiği. Bu üstündeki şey değil mi ya? Bu Kinder miydi?
Aynen Kinder'in şeyi aynen içinde cheesecake dolgulu.
Ama bu harbiden sağlam Kinder çünkü Almanya'dan yani menşe ülkesinden geliyor.
Ya sağlam Kinder dediğimiz hani orijinal Kinder. Hani mesela çoğu yer ucuz malzeme kullanıyor yani.
Evet, orijinal.
Başka şeyler kullanıyor.
Evet. Afiyet olsun. Hemen ben başlıyorum.
Ben de çok çok güzel duruyor abi. Antep fıstığı da varmış bunun üstünde.
And you did right from the start. Missing someone is as normal.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Doydum ha.
Ben de. Ama ben şey
Ne yaptım? 3 tane proteinli. 30, 60, 90, 90 gram protein. Benim günlük almam gereken protein miktarı 160 desek tamam ya, günü kurtardık arkadaşlar. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Sen bunu niye yemedin? Doydun mu?
şiştim.
Ben yiyebilir miyim bunu?
Ha, tamam dursun.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi videomuzun kapanışına gelelim. Sizin yorumlarda soracağınız potansiyel soruları burada cevaplayalım. Arkadaşlar şimdi her donut tanesi 60 liraymış, bilginiz olsun. Proteinliler de 60 lira, normaller de 60 lira. Hangisini alırsanız alın ücreti stabil. Bunun haricinde proteinli donutlar yalnızca cuma ve cumartesi günleri var. Ve bunlar sınırlı sayıda yapılıyor. Yani erkenden gelmeniz lazım. Erkenden geldiğiniz takdirde bunlardan tüketebilirsiniz.
Yani çok da erken değil.
Yani erkenden dediğimiz açılışı, aynı açılış saatine gelirsiniz.
2'de açılıyor zaten.
Mesela şu an saat 2:30 ve proteinli donutlar var. Mesela saat ben 5'te gelseydim büyük ihtimal kalmamış olurdu.
Gene olurdu bence de hani geçe kalmamak daha iyi olur.
Kesinlikle. Açılış saatleri saat 2, akşam 10'da kapanıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunların haricinde eğer bu civarda oturuyorsanız Getir'de, Yemek Sepeti'nde ve Trendyol'da sipariş verebiliyorsunuz ve bazen de buralarda kampanyalar olabiliyormuş bu tarz platformlarda. Yani mmysdonuts diye arattığınızda kampanyalardan yararlanabilir ve indirimli şekilde alabilirsiniz. Eklemek istediğim bir şey daha var. Kahveler de var arkadaşlar. Burada sadece donut satmıyorlar. Lattesi var, filtre kahvesi var, Türk kahvesi var. Onlardan da bilgilendirmek isterim. Gelsene be. Bak arkada da var.
Ben gördüm evet, heyecan var.
BC Antikatabolik. Tarık abi ağzının tadını biliyormuş. Arkadaşlar ekstradan da buradan göstermek istediklerim içecekler var. İçeceklerle de birlikte alabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. mmysdonuts'a Tarık abi bizi ağırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmek isterseniz, cheat meal'larınızı yapmak isterseniz veya cheat meal'ınızı yapmadan da diyetinize devam ederek proteinli donutlar yemek isterseniz buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Buranın konumunun linkini aşağıya bırakacağım mutlaka. Tıklayıp gelmeyi ve Instagram sayfalarından da MMY Donuts'u takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Stay fit.
Şimdi arkadaşlar son olarak eklemem gereken bir şey var. Siz eğer BCAA antikatabolik'i denemek istiyorsanız burada deneyebilirsiniz. O arkadaki göstermiş olduğum antikatabolik buymuş. Yani isteyenlere bir ölçek veriyorlarmış. Bunu da en son gitmeden önce öğrenmiş olduk. Stay fit.